Biz Kürtçe'de diyoruz ki kuzul kurt.
yirmi bir Şubat Dünya Ana Dil Günü kutlu olsun.
Değerli milletvekilleri ve değerli haklarımız. Bugün yirmi bir Şubat Dünya Anadili Günü. Sayın Başkan, Türkçem çok iyidir. Yanlışlıkla kesmeyin, e, Türkçe konuşuyorum.
Bugün Dünya Ana Dilleri Günü ve burada farklı dillerde selamlamalar yapmak, konuşma yapmak da en doğal bir gelişme ve hak olarak bence yazılmalı tarihe.
Biraz böyle anlaşılır biçimde Türkçe ile, tabii başkanımın da izin verdiği kadar araya Lazcayı da karış, karıştırarak e, anlatmaya çalışacağım.
Katma sen oraya. Türkçe devam et.
Umarım çalış, umarım fazla kısılmayız.
Bir halkın temel değeri olan ana dili, o halkın siyasal, sosyal ve kültürel tüm haklarının kaynağını oluşturuyor. Özellikle sömürge halkların ana dili gibi haklarının baskı ve yasak altına alınması, egemen ulus devlet anlayışının dünya üzerindeki zenginliklere yönelik saldırılarının başında geliyor. Ülkemizde de Kürtçe yasaklı ve bilinmeyen dil olarak tanımlanmış ve bir halkın varlığının inkarı noktasına kadar getirilmiştir. Bugün bu konuşmayı yaptığım meclis çatısı altında dahi ana dilimizle konuşurken tutanaklara geçen bilinmeyen dil ibaresi yeryüzündeki on milyonlarca Kürdün varlığının ifade biçimidir. yirmi bir Şubat Dünya Ana Dil Günü vesilesiyle bir kez daha hatırlatmak isteriz ki dilimiz on milyonlarca Kürdün varlık gerekçesidir. Dar li ser koka xwe, meriv.
Bugün sabahtandır hiçbir vekilimizin kendi ana dilinde konuşmasına izin vermediniz. Dinleyin, dinleyin. Bu konuda da bu konuda da iki yüzlü olduğunuzu ispatladınız. Ben şimdi sözümü kesmeden bir beş dakika dinleyin. Bu konuda da iki yüzlü olduğunuzu gösterdiniz. Her konuda olduğu gibi bakın seçim dönemi, bakın ben size anlatayım, eğer bir yanlış varsa düzeltirsiniz.
Siz Dünya Ana Dilleri Günü'nün kutlanmasını propaganda olarak mı sayıyorsunuz? O zaman gidin A K Partili belediye başkan adaylarınıza söyleyin, Mardin'de, Diyarbakır'da, Urfa'da gelip Kürtçe propaganda yapmasınlar. İki yüzlülüğünüzü bu şekilde ortaya çıkarmayın.
Ve tekrar buradan diyorum ki bîst û yekê Sibatê roja zimanê dayikê ya cîhanê pîroz be.
Şimdi annem için söyleyeceklerimin Lazcası burada, Türkçesi de burada. Şimdi ben size bugün çok basit, okunabilir, görünebilir bir şekilde Türkçesini karşınıza koyuyorum böyle. Şimdi bunu Lazca okumaya başlayacağım size. Bu cümleleri Lazca okumaya başlayacağım ve parlamentoda bu mikrofonumun kapanmasına sebep olacak.
Merhaba yedi kıta, yedi iklim. Merhaba dünyanın tüm halkları ve ana dilleri. Slav ji hemû gelan û hemû zimanan re. Roja.
Kimileri dili seçim meydanlarında oy devşirmek için Çavayı Başı ya da e, Çavayı Başı.
Sezai Bey buyurun.
Lütfen arkadaşımızın bir dakikalık hakkına saygı gösterip bir dakikasını vermenizi rica ediyorum.
Şu an bir kafa karışıklığı var. Bir dakikalık konuşmamı mı tamamlayayım yoksa...
Buyur. Ben size yeniden bir dakika süre vereyim.
Tamam, lütfen sözümü ke...
Buyurun. Ama Türkçe hitap ederseniz sevinirim.
Bir kelimeyle bu ülkede yaşayan halkların dilinden ana dil gününü kutlayacağım ve rica ediyorum sözümü kesmeyin.
O sistem kesiyor zaten, onu söyleyeyim ben size.
Sistem kesmiyor. Az önce arkadaşım da Kürtçe konuştu ve kesmedi.
Peki. Kesildi, kesildi. Siz farkına varmadınız.
Ben yazımı tamamlamak istiyorum müsaadenizle.
Ya Türkçe, Türkçe hitap ederseniz sevinirim. Buyurun.
Ben dünya halklarının dilinde Kürtçe kutlayacağım.
Kutlayamazsınız.
Merhaba yedi kıta, yedi iklim, merhaba dünyanın tüm halkları ve ana dilleri.
Vermeyin.
Slav ji hemû gelan û hemû Şu an yerimden almış olduğum bu söz hakkını bir dakikalık konuşmamın gasp edilmesi sebebiyle devam ettirmeyeceğim. Fakat bunu çok açık ifade etmem gerekiyor ki yetkinizde olmayan bir şekilde söz hakkımı gasp ediyorsunuz. Tıpkı yüz yıldır Kürt halkının ve diğer halkların sözünü gasp ettiğiniz gibi. Bugün burada yirmi bir Şubat'ta Dünya Ana Dilleri Günü'nde yine Kürtçenin üzerindeki baskıları bir kez daha hepinizin ve bütün halkların, bütün dünyanın gözü önünde bir kez daha yaşadık. A K P ve M H P iktidarı seçim zamanında Kürt dilini bir araç olarak kullanarak o istemeyi biliyor ama bu çok iyi bilinsin ki ne Kürtçe konuşmaktan, ne Kürtçeyi savunmaktan, ne diğer dillerin özgürlüklerini savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Bizi her bizi berxwedana ziman.
Açık kapı.
Tüm dünya halklarını, tüm dilleri buradan saygıyla selamlıyorum. Unutturulmaya çalışılan, kaybettirilmeye çalışılan tüm halkların, tüm dillerin önünde saygıyla eğiliyorum. Bisti yeki sıbat.
Şimdi anne, vakit bitiyor, beni dinle, senin için sesleneceğim. Hadi şimdi sesim kesilecek. Hangan anaşi.
Bu kadar dillere karşı olmayın.
Em dixwazin ku.
Siz devam edin Sayın Milletvekili, buyurun.
Evet, tekrar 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 söylüyorum.
Türkçe, Türkçe.
yirmi bir Şubat Dünya Ana Dilleri Günü kutlu olsun. Bîst û yekê Sibatê.
Kes.
Sayın Genel Kurul, Kürtçe'ye tahammülsüzlük var. Bu çok net. Ortada görünüyor.
Devam edin, buyurun.
Çalışamaz hale getirmek istemiyoruz. Burada ana dil hakkını savunuyoruz. Her alanda ana dilin yaşamsal olduğunu söylüyoruz. Sağlık alanından emek alanına tüm alanlarda ana dilinde yaşam haktır.
Serokê Rêzdar toplantısını izlemeyen herkesi izlemeye çağırıyorum. Sayın Bakırhan'ın Kürtçe konuşması, onun yanı sıra altı kişinin çıkıp kendi anda dilin, ana dilinde halka, topluma, kavmine hitap etmesi tam anlamıyla bir halklar ve diller bahçesiydi. Anadolu ve Kürdistan'ın tam da gerçeğiydi.
Yine ikinci olarak Kürtçenin var olmadığını, bir X olduğunu söyleyenlere, Kürtçenin e, resmi bir e, ana dil, bir ana dil eğitim olabileceğine karşı şerh koyanlara biz Kürtçe'de diyoruz ki kuzul kurt.
Bitirirken zimanê me rûmetê me ye.
Ve doktor hastanın şikayetlerini sorunca Ayşe Hanım Kürtçe cevap veriyor. Doktor da Halti Kurmancı Bakfe.
Bu duygularla genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Uyo module şorom hoyo.
Kapatın. Sayın Öner buyur, Sayın Öner. Sayın Öner buyur kardeşim. Buyur.
Vazgeçmeyin, sesinizi dile, dile getirecek olan DEM Parti var. Emcüer Emuz serkefti.
Ekranları başında bizleri izleyen değerli halklara saygılarımı sunuyorum. Bizni şu yerden uzatıp
Kes. Aç.
değerli meclis üyeleri anlamadınız. Türkçeyi de anlamıyorsunuz. Sonra da ana dilimiz Türkçe, Türkçe konuş çok konuş diyorsunuz.
Bu, buyurun hitap edin, buyurun.
Yani öyle bir eğitim sistemi ki Türkçeyi bile, e, Türkçenin lehçelerinin bile birbirini anlamadığı bir hayat örgütlediniz. Bununla gurur duyuyorsunuz. Bu vesileyle e, Türkiye'de göçmen olarak bulunan ve ağır işlerde çalıştırılan Özbekleri e, saygıyla selamlamak istiyorum. Dillerini burada konuştuklarında onları kimse anlamıyor. Onlara da el muamelesi yapılıyor. Ağır e, hakaretlere ve ayrımcılıklara maruz kalıyorlar. Yani Türkiye'de Türkiye'de rahat yok.
Seçim dönemlerinde bas bas bağırıp Kürtçe konuştunuz, Kürtçe oy istediniz. Şimdi yine önümüzde bir seçim var. Bu seçim döneminde o seçmenin yanına gittiğinizde, yine ana dilinde konuştuğunuzda onlar size niye bizim dilimizi mecliste konuşmadınız dediğinizde ne diyeceğinizi gerçekten çok merak ediyorum. Bu birincisi.
Evarbaş, Şevbaş. Ben hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün gün boyu burada bir terörizm, bir şiddet uygulandı. Ana dili, bu konuda arkadaşlarımız çıkıp ana dilleriyle tek bir cümle kurarken, bu dil size ne etti Allah aşkına? Bu dil bin yetmiş bir yıllarında Malazgirt'te size ev sahipliği yaptı. Kurtuluş Savaşı'nda bu dil size omuz verdi ve bu ülkeyi birlikte inşa ettik.
Nedir bu düşmanlığınız? Bakın bin dokuz yüz otuzlarda Mahmut Esat Bozkurt ne diyor? Bu memleketin efendisi Türktür diyor. Öz Türk olmayanlar Türk vatanında bir tek hakkı vardır, o da köle olma hakkıdır. İşte bizim o gün ve bugündür. Atalarınızdan bugüne kadar size karşı bir mücadelemiz var. Köleliği reddediyoruz. Siz efendi, biz köle değiliz. Bunu böyle bilmelisiniz. Bu topraklarda bir kadim halk vardır ve bu halkın dilini inkar ediyorsunuz, iradesini yok sayıyorsunuz. Seçiliyor, geliyor buraya, ulusal bir ittifak sağlıyorsunuz, milletvekillerinin dokunulmazlığını kaldırıyorsunuz. Kimliği reddediyorsunuz, sonrası yerelde kayyumlar atıyorsunuz. Şimdi otuz bir Mart seçimlerine gidiyoruz. Ne oluyor? Vallahi Ağrı'da, Hakkari'de, Siirt'te, Kürt coğrafyasında her yerde ciddi bir nüfus artışı var. Bakın Ağrı'da elli beş bin insan son iki yıl içerisinde uluslararası yolculuğa çıkmış. Ama son birkaç aydır Ağrı'da yedi bin beş yüz yeni seçmen var. Bu seçmenler kim? Jöhler, pöhler, uzman çavuşlar. Doğu Beyazıt'tan sonuç alamayacaksınız. Oradaki bütün memurları Ağrı'ya kaydıracaksınız. Siirt gibi bir yerde on altı bin nüfus artışı var. Antalya'da bu artış yok. Kocaeli sanayi kenti bu artış yok. Ama hilelerden siz Ağrı halkının Kürt coğrafyasındaki bütün belediyeleri almaya çalışıyorsunuz. Şimdi bunun adı, bunun adı nedir biliyor musunuz? İç sömürgedir. Ve büyük Kürt halkına sesleniyorum. Milyonlarca Kürt, iradenize sahip çıkın. Bunlara teslim olmayın. Bakın hepsi size karşı bir ulusal ittifak oluşturuyor. Birçok partiler farklı partiler olduğunu söylüyorlar ama Iğdır'da bize karşı birlik oluşturuyorlar. Ağrı'da bize karşı birlik oluşturuyorlar. Ve sizin iradenizi uzman çavuşlarla, özel timlerle ne yapmak istiyorlar? Gasp etmek istiyorlar. Size bir tek görev düşüyor. Alanlarda hep söylüyorsunuz ya, oy namustur. Şimdi hepinize sesleniyorum. Oylarınıza sahip çıkacaksınız. Bunlara ders vereceksiniz. Bunların üzerine yürüyeceksiniz. Sizin dilinize, kimliğinize, kültürünüze düşman olanlara Ahmet Arif'in dediği gibi yürüyeceksiniz üstüne. Hainin, fesadın, sizi inkar edenlerin üstüne yürüyeceksiniz. Tüküreceksiniz yüzüne.
Bunu yapacaksınız. Sizden bu taleplerimiz var. İrademizi gasp etmeye çalışanlara bir demokrasi dersini siz Kürt coğrafyasında ve bütün Türkiye halkları, bütün Türkiye'de bunu vermelidir. Öylesi uyduruk seçimlerle alamadığınız seçimleri zor kullanarak almaya çalışıyorsanız yanılırsınız. Bunun adı demokrasi olmaz. Bunun adı hak gaspı olur. Bunları yaptınız. Milletvekili arkadaşlarımızın dokunulmazlığını kaldırdınız. Kayyumlar atadınız. Ne oldu? Kürt halkı size boyun mu eğdi? Vallahi siz Kürt coğrafyasında kesilmiş başlar görürsünüz ama asla eğilmiş baş göremezsiniz. Mücadelemiz böyle onurludur. Bizi tehditlerle, baskılarla susturmaya hakkınız yok. Bizim irademize saygı gösterin. Bu hilelere başvurmayın. Hilelerden biz bu hilelerle baş etmeyi biliyoruz. Eğer halkın iradesine inanıyorsanız halkın iradesine saygı duymalısınız.
Buyurun Sayın Bülbül.